Beynimiz için sessiz bir tehdit var. B12 vitamini. San Francisco'daki araştırmacılar şaşırtıcı bir gerçeği ortaya koydu. Normal kabul edilen B12 seviyeleri bile yaşlanan beyni korumaya yetmeyebilir. 71 yaşındaki sağlıklı yetişkinler üzerinde yapılan araştırmada düşük ama hala normal aralıkta olan B12 seviyelerinin daha yavaş düşünme, görsel işlemde gecikmeler ve beyaz cevherde hasarla bağlantılı olduğu görüldü. Beyinlerinin iletişim ağını oluşturan beyaz cevherde daha fazla lezyon vardı. Bu durum bunama ve felç riskini işaret ediyor. Sorun şu ki, B12 eksikliği genellikle kansızlıkla ilişkilendirilir. Oysa beyin için tehlike çok daha önce başlıyor olabilir. Bilim insanları şimdi soruyor, B12 için normal dediğimiz seviyeler aslında yetersiz mi? Ve yaşlı bireyler değerleri normal sınırda bile olsa takviye almalı mı? Eğer öyleyse B12 bilişsel gerilemeyi önlemede en basit ve en erişilebilir silahımız olabilir. Haberin tamamı bizsiziz.com'da sizleri bekliyor. Paylaşarak yayılmasına katkı sağlayabilirsiniz.